Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Bim bu cuma yani dört Ağustos'ta gelecek aktüel ürünleri hep birlikte hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Paşabahçe'den büyük boy kavanoz çeşitleri var. Görseldeki ürünler gelecek. beş litre kapasiteli olanlar altmış dokuz lira. üç litrelik kavanoz çeşitleri de gelecek kırk dört elli. on litre kapaklı leğen çeşitleri Hobby Life markasından farklı renkleri var otuz yedi elli. Cam meyvelikler geliyor Colorina markasından ayaklı ürünler yirmi bir santim, fiyatları altmış dokuz lira. Soğan ve patates için saklama kabı da gelecek Hobby Life markasından on iki litre kapasiteli altmış dokuz lira. Rakle'den su bardak takımı olacak üç yüz otuz cc her biri, üçlü takım doksan dokuz lira. Rakle'den ayaklı renkli meşrubat bardağı da var. Bu da ikili olarak satılacak görseldeki ürün yetmiş beş lira. Hazneli süzgeçler geliyor iki parça, farklı renk seçenekleri olacak yirmi altı elli. Yine Colorina'dan meyvelik var, cam meyvelik otuz santim desenli doksan dokuz lira. Çok amaçlı bıçak çeşitleri Olay markasından gelecek, farklı renk seçenekleri var. Adet fiyatı on sekiz elli. Poşet klipsi de geliyor, karışık renkli ürünler altılı olarak satılacak on bir lira. Glass in Love markasından altılı cam kupa setler var. Görseldeki takım yetmiş beş lira. Glass in Love'dan üçlü dondurmalık tatlı kasesi de var, yine cam ürün. Üçlü fiyatı elli dokuz lira. Üç bıçaklı pratik ipli doğrayıcılar da var. Görseldeki ürün yüz yirmi dokuz lira. Alpina'dan da dörtlü fincan geliyor doksan mililitre kapasiteli. Dörtlü takım yüz yirmi dokuz lira. Ve yine Alpina'dan paslanmaz çelik bıçak seti var. Üçlü takım olarak satılacak. Görseldeki takım yüz doksan dokuz lira. Bonera'dan cam kapaklı karnıyarık tenceresi geliyor yirmi iki santim. Fiyatı da yüz elli dokuz lira. Desenli ketçap ya da mayonez şişeleri var. Bunlar plastik ürünler, altı yüz altmış cc kapasiteli. Her bir seçenek on bir elli. Limon presler gelecek Okyanus Home'dan renkli ürünler, plastik ürünler yirmi iki elli. Kaşıklık çeşitleri de var yine plastik ürünler arasında. Farklı renk seçenekleriyle ne alırsan yirmi bir elli. Cook with Love markasından erişte ve makarna yapma makinesi olacak arkadaşlar beş yüz doksan dokuz lira. Altılı cam çerezlik seti de Glass in Love'dan geliyor. Ayaklı ürünler yüz on dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum. Sizlerle takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Luxell'den X X Large Fast Fryer Air Fryer gelecek. yedi buçuk litre kapasiteli, üç yıl garantisi var. bin sekiz yüz elli watt gücünde görseldeki model iki bin sekiz yüz lira. Desenli su bardakları da Rakle'den geliyor arkadaşlar. Üçlü olarak satılacak elli dokuz lira.
Desenli kavanoz kapakları da Chef's markasından, her bir seçenek bir yirmi beş. Paşabahçe'den kapaksız kavanoz çeşitleri de bu hafta BİM'de olacak arkadaşlar. dört yüz yirmi beş cc kavanozlar altı elli, altı yüz altmış cc kapaksız kavanozlar var yedi elli ve en büyük boy kavanozlar bin cc adet fiyatı sekiz elli. yirmi yedi buçuk jant yirmi bir vites dağ bisikletleri de geliyor. Monty markasından çelik kadrolu ürünler, kilitlenebilir amortisörlü maşası var. Fiyatı da iki bin iki yüz lira. Salata kurutucular da Hobby Life markasından gelecek. Farklı renk seçenekleri var. yetmiş dokuz lira. Yine Paşabahçe'den pipetli cam kavanozlar var. dört yüz elli cc yirmi yedi elli. Kırmızı kapaklı borcamda Paşabahçe'den bin kırk cc kapasiteli plastik kapaklı altmış beş lira. Dolma kapağı da geliyor, toprak ürün yirmi yedi elli. Süzgeç gelecek on yedi santim, görseldeki ürün otuz iki elli. Bu cuma BİM'de kadın ve erkek spor ayakkabıları da var arkadaşlar. otuz yedi, otuz sekiz ve kırk iki kırk üç numara aralığında gelecek. Her bir seçenek yüz otuz dokuz lira. Elektronik su pompaları House Pratik markasından görseldeki model yetmiş dokuz lira. üç çekmeceli derin dondurucularda Dijitsu markasından yüz sekiz litre kapasiteli iki yılda garantisi var. seksen dört santim elli beş santim, fiyatı da üç bin lira. Dijital mikrodalga fırın da Dijitsu markasından yirmi litre kapasiteli yedi yüz watt gücünde iki yılda garantisi var, bin altı yüz lira. Manuel su pompaları da olacak arkadaşlar. Klasik ürün yirmi altı elli. Arnica'dan blender set geliyor bin iki yüz watt gücünde iki yıl garantili, görseldeki tam takım dokuz yüz lira. Molinella'dan sofra bezleri var. Farklı renk ve desenleri var. yüz altmış santime yüz altmış santim, her biri otuz dört elli. Kadın cüzdan çeşitleri de var farklı renk seçenekleriyle yirmi santime on santim, her biri kırk dokuz elli. İp askılı şortlu takımlar gelecek kadınlar için meyve konseptli ürünler medium ve large bedenlerde olacak doksan dokuz lira. Erkekler için de atlet şort takımlar var görseldeki model large ve X large beden gelecek yüz otuz dokuz lira. Kadınlar için ip askılı şortlu takımlar X large ve iki X large bedenlerde gelecek, markası Casilli, fiyatı yüz yirmi beş lira. Erkek şortları var siyah ya da gri renk seçenekleriyle small'dan X large bedene kadar adet fiyatı elli dokuz lira. Televizyonlara bakalım arkadaşlar. L G'den elli inç Ultra H D Smart T V'ler var. yüz yirmi yedi ekran ürünler, iki yıl garantisi var. Fiyatları on altı bin lira. Bir diğer televizyon Nordmende markasından kırk iki inç yüz altı ekran Full H D Android T V, fiyatı da beş bin üç yüz lira. R K S'den kalın tekerlekli katlanabilir elektrikli bisikletler olacak. Farklı renk seçenekleri var. Fiyatları on altı bin lira.
Küba'dan da kalın tekerlekli katlanabilir elektrikli bisikletler gelecek arkadaşlar. Özellikleri görselde var. Fiyatları on üç bin lira. R K S'den elektrikli bisiklet var. Klasik görünümlü ürün. iki yıl garantili, farklı renkleri de varmış. on bin lira. Fakir şarjlı Inovax dik süpürgeler gelecek. dört yüz watt gücünde görseldeki ürün iki yıl garantisi var. altı bin lira. Fakir'den robot süpürgeler de olacak arkadaşlar yirmi dört watt gücünde. R S yedi yüz yirmi model, fiyatı dört bin beş yüz doksan dokuz lira. Kumtel'den de vakum makinesi gelecek, gıda saklama yüz yirmi beş watt gücünde iki yıl garantili altı yüz lira. Hikaye kitabı çeşitleri Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan ne alırsan on dokuz elli. İkili arabalar gelecek Hot Wheels, fiyatları altmış dokuz lira. M G S'den ikili inşaat seti olacak altmış beş lira. Yine M G S'den söktak traktör setler var, görseldeki ürünler yüz yirmi dokuz lira. Nerf Elite Slide Shot fiyatları yüz on dokuz lira. M G S'den söktak biçer döver de gelecek. Bu da farklı bir model, yine yüz yirmi dokuz lira. Çöp kamyonu olacak güçlü oyuncaktan otuz sekiz santime yirmi iki santim yüz kırk dokuz lira. M G S oyuncaktan makyaj çantası var, yanında aksesuarlarıyla elli dokuz lira. M G S oyuncaktan Luna'nın bisikleti de geliyor, bebeksiz ürün, fiyatı altmış dokuz lira. Luna ve oyuncak at var arkadaşlar, görseldeki ürün yüz doksan dokuz lira. Fenerli kitap Yükselen Zeka'dan Bul Bakalım oyunu, fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Parmak basketbol oyunu var güçlü oyuncaktan, görseldeki ürün yüz on dokuz lira. Bim bu cuma yani dört Ağustos'ta bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.